Selamlar arkadaşlar, Metin 2'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayalım. Çok uzun zamandır hayalini kurduğum bir olayı adımına atmaya başlayacağım. O kadar farm yapıyoruz, para kasıyoruz, şey yapıyoruz. Bir VS'lik çar oluşturamadık. Benim hedefimde de bu ninjamızı okçu yapıp VS'lik dizme planlıyordum. Ufaktan bir adımımızı atacağız. Bu hesaba böyle birazcık bir bütçe ayırdım. Böyle yavaştan beraber dizelim arkadaşlar bu hesabı. Camdan itemlere bakalım. Böyle ufak tefek. O kadar bir bütçemiz yok. Tek sefere zaten dizemeyeceğiz. Yani VS'lik çar o kadar yani kolay bir şey değil. Hatta şöyle görmüş olduğunuz gibi beceri kitaplarını bile böyle tek seferde grant açamayız. Çok yani para gider ona. Yavaş yavaş kendim okuyaraktan ilerletiyorum. Müze ve kültürü alırsak yani hepsini bir grant açmak kalksak aşırı derecede maliyetli olur. O yüzden yavaş yavaş yaparız biz bunu. İlerletiriz. Şimdi hesabımıza ilk olarak böyle bir tane Anka'ya alacağım. Artı 9 çift yarı 6 güç element yok, bir de 6 7'si yok. Bunu kendimiz ekleriz. Bir sonraki çift yarı 110'a var ama bu da 6 7'si değişmedik. Biz bunu 6 7 eklerken belki şansımıza güzel bir şey gelebilir. İlk itemini bunu almış olalım hesabımıza. Hayırlı olsun bakalım. 87 won'dan aldık. Artı 9. Bir takalım bakalım hesabımızın nasıl bir hasar artışı olacak. Şu an 672 STRS var. Ya'ya takalım. Of, 1414 oldu. İlk itemimiz tamam. Şimdi yavaştan ben böyle pazarlara bakıyorum. 65 won'a da bir tane dragon kapşonu buldum. 10 yarı 6 büyü 6 da oklardan korunma. Yani o kadar bütçemiz olmadığı için yani tam oran alamayız. O kadar da bütçemiz yok yani. Çok pahalı bu kasklarda. Hazır 40 STRS de var. Bence idarelik kullanılabilir. Bir süre, bayağı bir uzun bir süre işimizi görebilir. Zaten uzaktan vuracağımız için millete pek yanaşmayacağız. Yani karambole space'e girmeyeceğiz. Uzaktan vuracağız. Bence uzun vadede işimizi görür. 65 ona başka da yok yani piyasada. Bence bunu da alalım. Bu da hayırlı olsun diyelim. Mesaj attım. Aktif olmadığı için indirim istemiyorum. Bunu da aldık. Kaskımız da tamam. Ondan sonra bir de kalkan bakalım. Bilezik baktım arkadaşlar. Öyle yani görünürde hoşuma giden bir bilezik bulamadım açıkçası. Bir tane safir bilezik alacağım. Buna efsun atacağım. Bir 10 yer bile gelse bizi bir süre götürür. İlla büyüye falan gerek yok. Yani şu anlık düşünüyorum öyle. 9-10'dan bir safir bileklik alalım. Birazdan buna bir kaç tane efsun atalım. Belki güzel bir şey yakalayabiliriz. Bileziği de taktık. 99 ona da bir tane çift yarlı kuşak alalım. Bir bakarsanız bir anda belki düşük rütbe falan <laughs> geçeriz. Bir şeyler olur. 6-7'si hazır düşük rütbe. Toplamda 5 yarı 1 canlılık. Başka da bir şey yok. Ekstra bir şey. Bunu da alalım. Hayırlı olsun bakalım. 99 ondan aldık kuşağımızda. Gidelim biyoloğumuzu bir teslim edelim. Biyolog ne durumda? Daha sonrasında beceri kitaplarını falan okuyalım. Süresi gelmiş olması lazım. Liderin notları 9 dakikası kalmış. Daha süresi gelmemiş. Beceri kitapları süresi gelmiş mi? O da gelmemiş. Şimdi diğer ninjadan petler falan vardı. VS'lik petler. Onları da aktaracağım bu hesaba. Ondan sonra buna bir porki falan çıkaralım. Şimdi iki tane nakliye kutusu aldım.
Benim burada önceden custom petler vardı. Bunları ninjamıza bir aktaralım. Böyle iki petimizi aktarıyoruz. Başka vereceğim bir şey yok. Böyle petlerimizi bir alalım. Bir tanesi kitap emdirmiştik. Diğerini emdirmemişiz. Onu da ayarlayacağız. Şimdi petlerimizi bir açalım. Buna Berserker, Ninja Şaman emdirmişiz. Kaç savunma veriyor? Şaman 9 veriyor. Ninja 9 veriyor. Tamam. İyi, savunmalı petimiz var. Diğerine de Savaşçı Lycan emdirelim. Bir de Berserker. Öyle bir şeyler yapalım. Şimdi bir tane Berserker alalım. 3M'den. Onu aldık. Bir de ne alacaktık? Savaşçı alalım. Petimizi bunu emdireceğiz. Savaşçı savunması veriyor. O da tamam. Bir de Lycan alalım. Bu da 4 emmiş. Bunu da alalım. Tamam, ikinci petimiz için gerekenleri aldık. Birazdan bunları emdireceğim. Öncesinde unuttuğumuz bir şey var. Bir de tılsım almamız gerekiyor. Çift yaralı. Oradan da birazcık hasar etkisi yaratabilir bize. Bir de tılsımlara bakalım. Tılsımlarda bayağı bir baktım. Doğru düzgün bir tılsım bulamadım. 50 won'a çift yarı 40 STR'li bir tılsım var. Başka da yani bulamadım. Bunu alacağız mecburen. Bu da hayırlı olsun. Bir daha kontrol edelim. 5 yarı güçlü, 10 yarı direnç. Tamam. Bir de 5'te bayılması varmış. Bu da işimizi görebilir. Tılsımımız da tamam. Birazcık da yavrucuk kutusu alalım. Porki çıkarmamız gerekiyor. 63 emmiş tanesi. Böyle birkaç tane alalım. Köyde açalım. 40 em falan da bunlar niye pahalandı ya? Bayağıdır herhalde gelmiyor. Tamam, şimdi bir köye geçelim. Şimdi öncelikle petimizi bir kitap emdirelim. Şunu bir açtık. Buna Berserker. Ondan sonra savaşçı, bir de Lycan. Bunları emdirdik. Şimdi bunları bir geliştirelim. Kitaplar da emdirdik şu şekilde. Bitirdik şu anda. Tamamdır. 20 20 20, hepsi 20 oldu. Bunlar da 9 savunma veriyor. Diğeriyle aynı. Şimdi gelelim bir de porki çıkaralım. Yavrucuk sandıklarını bir açalım hızlıca. Tekte çıkar mı? Ejderha madalyası. Bir daha açtık. Geçit bileti. Bir daha açtık. Geçit bileti. Hadi ver şuradan bir porki. Parşömen. Külen kafa. Taş sanatı. Ejderha madalyası. Anlaşılan birazcık uğraştıracak. Gidelim birazcık da alıp gelelim. Sandıkları aldım geldim. Bunları açmadan önce biyoloğumuzu teslim edelim. Süresi gelmiş olması lazım. Lider notları evet. 2 adet kaldı. Geçti. Çok güzel. Bir de beceri kitaplarını okuyalım. Bunların süresi gelmiş mi? Hala gelmemiş. Tamam neyse, yavrucuk sandıklarımızı açalım. Hadi şuradan bir porki ver. Oh be, valla aldım geldim, tekte çıktı. Diğer sandıklara depo atalım. Yine illaki lazım olacak. Porkimize tamam. Ama şimdi birazcık efsun nesnesi çektim. Bu aldığımız bileziğe bir efsun atalım. Hani atacağız demiştik. Belki şansımıza bir şeyler yakalayabiliriz. 16 tane efsunumuz var. Şöyle birlikte bir atalım bir tane. Ne geldi? 10 şeytan çöp. Ona bir 10 yarı 15 büyü istiyoruz. Gelirse. 10 ateş geç. Bu da çöp. Yok. Bizde hiç şans yok ya. 6 şeytan geç. 3 delici. Abi bu ne? Bağlı efsun mu atıyoruz ya? 10 delici bir de 10 yar olsaydı gene durulabilirdi bir süreliğine. Hadi ver şuradan bir 10 yer 15 büyü. 6 büyü geldi. 5 delici. 3 delici. 20 şeytan 20 ork geç.
Bu da çöp. Bu da çöp. 15 ateş. Başka da hiçbir şey yok. Birazcık daha çektim. Bunları da bir atalım. Hadi ver şuradan bir 10 yarıya. 10 delici. Abi yarı insan hiç göremedik ya. Bir kere olsun göremedik. 3 delici, 20 şeytan, 10 rüzgar. Çöp. Bu da çöp. Ya bir tane yarı ver ya. 2 yarı. Ah be ah. Şurası tam oran gelseydi. 3 yarı 6 büyü. Bu da durmaz. Abi yarıyı tam versene ya. Bu da çöp. Bu da durmaz. 2 delici. Sonuncu efsunu atıyorum. 3 delici. Böyle birazcık daha çekiyorum. Bunlar son app'ler zaten. Hala yakalayamadık ya. Bir 10 yarı yakalayamadık ya. Alt tarafı 10 yarı getireceğiz. Gelmedi bir türlü. Böyle son sayfada atacağım. 5 delici. 3 yarı. Ah be. Lan şurası tam oran olsaydı var ya. 10 rüzgar çöp. 15 şimşek çöp. Burası da çöp. 15 ateş çöp. Abi yarı istiyoruz ya. Yarı. 3 yarı. Of. Burası tam oran gelse. Bu da çöp. Şöyle bir karakter atacağım ya. Hesaba ne zaman karakter atmadığım zaman o şekilde devam ediyor. İlla ki bir karakter atılması gerekiyor. Böyle sallıyorum. 15 rüzgar, 15 ateş. Bu ne, 15 rüzgar, 15 ateş, şimşek falan filan. Bir yarı insanı göremedik. 10 derece 15 şimşek. Abi patlayacak gibi hissediyorum da gelmiyor ya. Son epede efsunumuzu çektik. Patlayacak gibi hissediyorum ama bir türlü gelemedi. Hadi gel artık şuradan bir 10 yarı gel ya. 15 şimşek, 10 delici, 10 büyü, 5 yarı 15 büyü. Hay yapacağın işi var ya. Üf, bu da durmaz ki ya. Ya var ya, bence var ya bu dursun. Bir tane daha bilezik alalım ya. Kalan efsunları ona atalım. Bunu bir ninjamıza bir verelim. Hiç yoktan bari olan efsunu da götürmeyelim boşu boşuna. Bunu aktaralım bir. Gideyim bir bakayım bir değişmelik bilezik ne. Bir tane de ninja savunmalı bilezik alalım. Bunu da değişmeli bir bakalım. 13 fondan var. Bir de bunu alalım ya. Kalan efsunu da bunu atalım. Belki buna güzel bir şeyler gelir. Şimdi nerede kalmıştık? Bu bileziğe de bir kalan efsunları da atalım. Şu an 2000 EP'si var. Değişmelik. Attık. 1000 EP 15 ateş 10 büyü geldi. Abi çok ateş görüyoruz ya. Bir 10 yarı göremiyoruz. 2 yarı 6 ateş 5 delici. 10 yarı neden vermiyor ben çözemedim bir türlü ya. 3 yarı geldi. 10 delici 20 ork 15 ateş 2 delici. Aleykümselam diyelim. 2000 EP 2 delici. 2000 EP başka bir şey yok. 1500 EP 10 delici. Şimdi arkadaşlar hesabın ufaktan simyasını dizeceğim. Birazcık safir basacağım. Antika olarak kendim bayağı bir ilerleteceğim. Belki şansımıza güzel bir şeyler basarız. Böyle bir 50 wonluk 60 wonluk safir alacağım. Eğer şanslıysak kar da edebiliriz. Şu anda antikası 1 won 94 hemen ucuzu. Ben bir hesap edeceğim. Birazcık bir alayım. Ondan sonra bir hesap ederiz. Şimdi simyaları aldım geldim. Böyle görmüş olduğunuz gibi 32'li. Buraya 64 won para harcadık. Bakalım 64 won'u çıkarabilecek miyiz? Şimdi şuradan bir üst atma başlayalım. Tek tek. Geçti, çok iyi. Geçti. Çok süper. Bu şekilde devam et.
Bakalım 64 won'u çıkarabilecek miyiz? Yakma. Geçti. Geçti. Şu anda var ya güzel gidiyoruz. Yakma be. Şimdi birazdan bir hesaplama yapacağız. Taban kenarında bırakma. Taban kenarına bırakma işte. 64 won çıkarabildik mi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13 tane çıkarmışız. Bunun tanesi 6 won. 13 çarpı 6 yaptığımız zaman 78 won oluyor. Biz 64 won harcadık. Şu anda kârdayız. Şimdi asıl iş şurada. Şuradan bir atma başlayalım. Birinci attık. Geçti. Çok iyi. İkinci attık. O da geçti. Çok iyi. Üçüncüyü attık. Yandı. Bir tane yandı. Bir tane daha salladık. Geçti. Bir tane daha salladık. Yandı. Şu ikisini atalım. Geçti. Bir tane daha attık. Bu da geçti. Şimdi bir daha hesap yapalım. 64 won para harcadık. Bunların da atmalı 18 won. 5 tane çıkarmışız. 18 çarpı 5 yaptığımız zaman 90 won para yapıyor. 90 won. Şu an bir de bir tane efsanevi var. 90 96 won. 2 won da bu. 98 won. Şu anda 98 won cepte. Bir de efsunlarına bakalım. 3 ataklı bir şey varsa takarız. Maalesef yok. Bir de bunlar parlada atabiliriz aslında. Hazır kârdayken. Böyle birinci bir sallayalım. Geçti. İkinciyi sallayalım. O da geçti. Bunları geçirdik ama istediğimizi alamadık hala. 3 ataklı bir şey istiyordum ben. Şimdi bir ticaret alanına gidelim. Bir kar zarara bir de bakalım. Yakmadan parlağa da geçirdik. Şimdi parlakları atmalık 42 won, 43 won. Bizde iki tane atmalık var. 40-40 desek 80 won. Biz 64 won para harcadık. Her türlü kardayız. Artı elimize bir tane de mat kalmış. Bir efso bir de antika kalmış. Bir de bunu üste vursam kaç won ediyor? Tertemize geçerse 42 won'dan 98 won. Evet, ben bu senaryoyu biliyorum. Eğer bunu üste atarsam yanacak büyük ihtimalle. En iyisi dursun. Biz 3 ataklı bir şey aradık ama kendimiz getiremedik. Hazır kârdayken bir bakalım efsanevi şey, ne efsanesi? Missi 3 ataklı bir şeyler var mı? Yok ya, hiç aradığım bir efsundan yok ya. Çift sura ninja var. Aslında bu da olabilir. Bunu alıverelim ya. Başka da yok maalesef. Hesabın mis setini dizmemiz gerekiyor. 18 ona şaman savunma var. Ninja savaşçı güçlü. Yani işimizi görür aslında bu da. Bunu alıverelim ya 18 ondan. Hazır artı 4. Bunu da takı verelim. Mis setini ayarlayalım bu hesabın. Şöyle 12 ondan da Misty Gren alalım.
Ama 95 yan koymuş bir de. 95M'den won bozdurmamız gerekiyor. Şöyle granamızı alıyoruz. 12 10 95M. Bu da hayırlı olsun. Yakut'u da alıverelim. 48 10 çift 4 STR. Yakut'umuz da tamam. Bir de yeşim bakalım. Çift TP. Şöyle 20 10 80, şöyle 20 won 85M'den de çift TP HP üretimi yeşim takalım. Bu da işimizi görür. Yeşim de aldık. Ne kaldı? 10x ile elmas kaldı sanırım. 33 won'dan da bunu alalım. Delici, blok, ok. Bu da yeterli. Geriye sadece elmas kaldı. Bu da 34 won çift beceri büyü savunmalı. Bunu da alıyorum. Geriye başka da eksiğimiz kalmadı. Simya setimiz de tamam. Şimdi aldığımız bütün simyaları artı 4'ledim. Birlikte takalım bunların hepsini. Öncelikle 10x'ten başlayalım. 10x'imizi taktık. Sonra granımızı taktık. Daha sonrasında safiri takmıştık. Yeşimimizi takıyoruz. Daha sonrasında yakutumuzu takıyoruz. Çift 4 STR doğru. Ve son olarak elmas. Çift 5 büyü sanması. Evet, hesabımın misli seti de tamam. Bakalım beceri kitaplarının süresi gelmiş mi? Kıvılcım vuruş hala gelmemiş ya. Bu beceri kitabının süresi niye gelmiyor? Dün de bu saatlerde okumuştum. Şimdi parlak safirleri tertemiz atacağım. Eğer yanarsa ne kadar bir zararımız oluyor? Bunu 40'a satsak 40. Eğer yanarsa bir 10 won falan zararımız oluyor. Ama geçerse baya baya bir karımız olacak. Umarım geçer. Şu an tertemize attım. Vallahi geçti. Çok güzel. Daha da kar ettik şu anda. Biz 65 won para harcadık. Şu anda bu tek başına zaten 110 yapıyor. Ekstra mat bir tane kaldı. Efsanevi ve antika. Her türlü kar. Nerede baksan 45-50 won karımız var. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim yavaştan. VSL'ye birazcık yavaştan adım attık. Yani anca bu kadar olabildi. Daha da farm yaptıkça ekstra olarak üstüne ekleme yapacağız. Bir de Efsun atarken 50 savunmalı da ayakkabı yakaladım. Bunu da artı 8'e bastım. Kendim Efsun'u yakaladım yani. Yavaşlama şansı yerine de başka bir kemik bir savunma olsaydı çok deli paralar ederdi bu. Ama zaten kendim kullanacağım. Şu anki haliyle bile bu 250-310 bandında edebilir. Bir de ekstra olarak hesaba bir kolye aldık. Bu da bir süre işimizi görür. Daha sonrasında zaten misli setini dizdik. Etlerimizi birazcık ayarladık. Bir de zırhımızı göstermedim sanırım. 50 sanmada zırh aldık. Bu da bir süre işimizi görür. Ya bu hesabı dizmemdeki amaç kendimi birazcık savunabilmek. Mesela meleği kesiyorum diğer ninjamla. O düşük rütbede olduğu için millet geliyor kesiyor, şey yapıyor. Ben de adamları kesmeye çalışıyorum, kesemiyorum. Ama artık şimdi bu hesabı mesela oraya götürdüm mü onlar da farmlık olduğu için teklerim yani mesela onları. Bir iki tane skill vursam adamlar zaten yere yatar. Bu hesabı dizmemdeki amaç zaten birinci amaç oydu. Normal VS'lik adamlarla tabi baş edemeyiz. Adamlar çünkü full kusursuz set, full becerili. Onlarla zaten baş edemeyiz. Ama yavaş yavaş biz de o adımlara geleceğiz inşallah. Yavaş yavaştan hallederiz ya. Farm yaptıkça bir anahtara çıktığımız zaman, şamanı dizdiğimiz zaman biz de o seviyelere gelebiliriz. Ama ne kadar sürer onu bilemem. Neyse videomuzu uzatmayalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.